Evet, bugün U S S Arkansas'ta e, takım bölüm maçı, hakimiyet ve e, ölüm maçı, düz ölüm maçı yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Önce bir ekipmanları göstereyim ben size. Helikopteri iyi bir helikopter seçmek istemedim. Uğraşmak istemiyorum onunla. Elimde özel helikopter yoktu herhalde. Evet, yokmuş şu an için boşta. Hemen rastgele birini seçsin. Tamamdır. Girdiğimiz gibi spotlandık hemen. Ne o? Şu arkadan dolaşıp saldırmaya çalışacağım. Uçak gemisini hemen batırdılar. H M S Paladin'miş karşımızdaki. Sağ tarafımızda kim vardı acaba? Evet, Ekranoplan varmış. Hemen torpidomuzu gönderelim. Tamam. Kill bizim oldu. Şu e, taarruz çıkarma gemisi olması lazım. C N T sıfır yedi X Type yokmuş, pardon. Toplarımı ateşledim. Füzeler denk gelirse e, ölebilir. Ama ölmedi maalesef. Evet, Paladin'i yakaladık. Sağlam saldırıyor. Güzel, Paladin'i de avlamayı başardık. Şu an birinci sıraya yerleştik. Paladin tekrar full can spawn oldu. Başka bir e, hedef bulmamız lazım. Geç kaldık. bir milyon hasar yapmışız. Paladin bizden daha yüksek hasar yapmış. Kill konusunda öndeyiz ama.
İkinci kim? Kruvazör, daha önce denk gelmemiştim hiç. sıfır yedi X'i yakaladık. Füzeler görmüyor şu an. Ah, şimdi gördü. Füzelerimi salladım. Topumu da ateşledim. İki tanesini ateşleyemedik. Sağımızda solumuzda kimse yok. Evet, üçüncü sıraya gerilemiş olduk. sıfır yedi X alırsak yüksek ihtimalle birinci sıraya tekrar oturacağız. Evet, torpidolarla canını almış olduk. Evet, yine tekrar birinci sıraya oturduk. Ekranı bulan bize saldırıyor ama top ateşiyle onu hemen halledebiliriz. İkinci olarak bitirdik. Hayırlısı olsun. Takımda ölüm maçı denk geldi. En sevmediğim haritalardan biri burası ama güzel haritadır. Zorlar. Yine ekranoplan var. Hiç sevmiyorum ekranoplanları.
Topumuz vurdu. Hem de üçü de vurdu. O bizde Graf Spee varmış. üç kruvazör var bizde, evet. Uçaklar canımızı okudu. Enterprise. Bizde de Enterprise var değil mi? Evet. Siper almalarını en-, e, engellememiz lazım. Ekranoplanı ölmüş. Vurabilir miyiz buradan? O vurduk, evet, güzel. Buradan bizi görebiliyorlar. İsabet ettiremedik. Hayırlısı olsun. Denizaltı geliyor. Denizaltıya kim vurabilir? Graf Spee'de vardı herhalde denizaltıya vuran bir şey. Rox Django Grid. Ona e, odaklanabiliriz. Şu an tek başına gibi görünüyor ama yok, tek başına değilmiş. dörde dört kaldık. Ekranoplanlar ölmüş. Açılmaya karar verdim. Vurabilecek birisi var mı bizi? Şu anlık görünmüyor. Rox'u alabilirsek gerçekten iyi olacak. Evet, aldık. Bombacı bizim üzerimize düştüğü için canımızı sıfırlama seviyesine getir, getir neredeyse yani. Toplarla alabilir miyiz diyeceğim de çok canımız az, uçaklarla halledebilirler bizi. Evet, ikiye dört kaldılar. Rox'u almamız gerçekten iyi oldu. İkinci sıradayız takımda.
Uçak gemisini almamız gerçekten iyi olacak. Burada bizi uçaklarla vurabilir mi bilmiyorum. Arkadan gelirse vurabilir. Denizaltı ile birebir kalmayı hiç istemiyorum. Güzel, uçak gemisini aldık. üçe bir kaldı. Denizaltı sata çıkmıştı ama e, geri indi. Torpidolar adaya çarptı. İyi ayarlayamadık. Cam basmaya başlıyorum tekrardan. Denizaltıyı da birebir atabiliriz. Uçakçımız eğer iyi destek vermezse. Sata çıkması gerçekten iyi olacak ve sata çıkıyor şu an. Toplarımı ateşledim. Güzel, hallettik. Güzel maçtı gerçekten. Beğeneceğim birisi yok. Sandık hakkımız açılmış. yirmi pas puanı geldi. Güzel oldu bu. Bir görev tamamlamış gibi olduk. Görevleri tamamlamıştım zaten. on ikinci aşamadayız şu an. Denizaltı e, tanıtım videolarını izlemiştim. Fena görünmüyor. Şimdi ölüm maçına giriyor. Son maçımız olacak bu. S P C Smart var sağımızda. Hiç sevmiyorum o gemiyi de. Nerf gelmiş olması lazım. Varyag'ı alabiliriz bu can havuzuyla. Torpidoların bıraktığım bizden önce birisi öldürmezse kill bize kalacak. Füze saptırıcısını saldım ve Varyag'ı bize verdi oyun. Smart ikinci sırada. Hangzhou var. Yakın mesafede çok güçlü bir gemi. Onunla e, karşına çıkmak istemiyorum şu an bu halde.
Evet, Anglo'yu da yaklaşmışlar. Ee, Varyag'ı darlamaya çalışacağız uzaktan uzaktan. Saptırıcımızı tam zamanında kullandık. Açılıp ne vurabilirsem vuracağım şu an. Evet, torpidolarımı ateşledim sadece. Varyag'ı tekrar yakaladık. Güzel bir yere spawn olduk. Ee, biz vurmamız için bir kill verdi bize. Smart'ı tekrar yakaladım. Torpidolarımı şu an ateşleyemem. Önümde ada var. Toplarımı ateşledim. Evet, altı kill olduk fakat birinci kim? Smart sekiz bin. Birinciyi vurmuş olduk şu an. Varyag'ı yakalayabilirsek gerçekten güzel bir kill e, olmuş olacak. Biz sekize çıkmış olacağız. Kazanma ihtimalimiz artmış olur. İkinci sıradayız gördüğünüz gibi şu an. Evet, yine ikinci olarak bitirdik bu ölüm maçında. Şansımıza hakimiyet modu denk gelmedi. Canımız sağ olsun diyelim. Ee, bu videoyu da burada bitirelim. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.